Günaydın. Günaydın. Bugün okul var. Öykü uyandırma servisi geldi. <laughs> Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün okulun ilk günü. Anneler kahvaltıya, çocuklar okula günleri başladı. <laughs> Öykücüğüm, masala doğru gidiyoruz. Masalcığım günaydın tatlım. Bugün okulun ilk günü.
Allah Allah.
Nasıl? Mutlu musun?
Evet.
Evet, Masal çok sevindi okulun açılmasına bu arada gerçekten.
Evet.
Şimdi liseye ilk günü, lisedeki ilk günü bu. Evet, Masal'ın bu arada kanalı var biliyorsunuz. Bilmeyenleriniz duysun. Buraya da yazıyorum kanalın ismini. O kendine de vlog çekecek. Bakın telefon hazırda bekliyor. Şimdi çocuklar giyinsin, hazırlansın. Daha sonra vlogumuza devam ediyoruz. Leo, Leo, Leo bir tane. Leo'daki hareketlere bakın. Sanki çok usluymuş. Dün masanın yatağının üstüne sıçmamış gibi. Burada böyle hareketler yapıyor. Peki saçlarını Öykü'nün önerdik. Bakın şimdi çözüyoruz. Ama birazcık böyle ıslak gibi kalmış.
Evet.
Şöyle şöyle yap şeyinle, kreminle böyle böyle yap. Evet Öykü, heyecanlı mısın bakalım? Okulun ilk günü. Mutlu musun?
Evet.
Anneciğini özleyecek misin çocuğum? Hı?
Herkesi çok özleyeceğim.
<laughs> Şşt Leo.
Babalık.
Bakalım diğer arkadaşımız ne yapıyor? Bayan ne yapıyorsunuz? Ha? Ne yapıyorsunuz bayan? Bu nedir?
Ne nedir?
Liseye geçti. Bir havalar, bir havalar.
Ya ne havası Allah'ım ya.
<laughs>
Bir kot tişört giydim diye havalı mı oldu şimdi?
Ay. Evet, kot giydi. İlk defa kot giyiyor bu arada <laughs> neredeyse. Çok fazla kot giymeyi sevmez ama artık kot giyecek. Görmüş olduğunuz gibi kıyafet aslında altı kot da üstü başka bir okul tişörtü. Ama şu anlık bunu giyiyor. Bakalım bugün tepkileri ölçelim ona göre. Okul tişörtü alırız. Öyle yaparız artık. Evet, biz hazırlanmaya devam ediyoruz. Onlar hazırlanırken ben de gideyim tost yapayım. Tost mu yapacaktım size?
Pizza yedim babamda. <laughs>
Aa, bilmiyorum. Biliyorsunuz artık e, bizim okulda normalde kahvaltı da vardı.
Ben tost. Ben de tost.
Kahvaltı yok şu an. O yüzden bana düşüyor bu görev. Ben şimdi gidiyorum onlara tost yapıyorum. Onlar da çabuk hazırlanıp aşağı iniyorlar diye umut ediyorum. Tamam mı?
Evet evet saçım ama saçım.
Hemen hemen. Saçına bıktım senin saçını.
Hemen yaparım ben.
Senin saçını şu kadarcık kestirelim, kurtulalım bence hepimiz. Sen de böyle rahat rahat.
davranırsın.
Benim sesim mi gitti ya?
Evet, heyecandandır. Bana bakın bakayım. Şuradan geç, şurada dur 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 bak. Evet, dün gece de masalı bu şekilde bırakmıştık arkadaşlar. Şimdi yine bu şekilde devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Bozuldu ama.
Çok hızlı yaparsan sevinirim çünkü beş dakikam var. Tost olacak ve biz gitmemiz lazım artık. O yüzden hazır olman lazım. Umarım beş dakikada yapabilirsin diye düşünüyorum.
Yaparım yaparım bak.
Az kalmış. Hadi bakayım. Ben şimdi aşağıya doğru iniyorum. Tostları yaptım. Seni bekliyoruz. Öykü de burada tostlarının başında. Leo da onun başında. Hayır, almamış.
Ne? Alayım mı tostları anne?
Hayır hayır. Almadı, almamış. Evet, Leo'yu da görüyorsunuz. Medet umuyor şu an. Bana da tost var mı acaba diye. Sizce var mı?
Bence onu artık bunları çöpe atalım.
Yok. Evet. <laughs> Dün arkadaşlar e, Öykü ne yapacaktı? Fondü yapmak için, fondü yapmak için çikolata
Fondü yapmak için çikolata ve muz almadık aslında, muz vardı.
doğramış. Ama çikolatayı e, böyle yakmış.
Yaktık.
Çünkü onu bir tavaya koyup eritmeye çalışmış. Şuna bakın, bu da zıplıyor orada kaşara doğru.
Salak.
Evet, şimdi kahvaltıyı hazırlıyorum. Birazdan inşallah Masal Hanım da inerse.
Arkadaşlar suluğuma bakın.
<laughs> Temu'dan aldığım suluk bu arada.
Evet.
Bunu böyle götürecek. Herhalde bütün gün seni idare eder diye düşünüyorum.
Hı hı, dolabıma koyacağım. Zaten masamda koyacak yer.
Aa, dolabında yer var mı?
Bu anne üst dolabı almışım.
<laughs> Evet, bütün yaz e, bunu düşünüp hani acaba üst dolap mı bana düşer, alt dolap mı diye düşerken bu öğrendi ki üst dolap düşmüş ve bunun sevincini yaşıyor şu an. Tamam, o zaman sen kahvaltını yap bebişim. İnşallah Masal da gelecek. İnşallah biz gecikmeyeceğiz.
Amin.
Hadi bakalım.
Yo, ben seni çok seviyorum.
Masal da bu arada vlog çekiyor arkadaşlar.
Geldim.
Evet, tostlar hazır.
Hoş geldin.
Geldim şöyle yeriz. Pizza var mı?
Var bir tane. Babam yemiş.
<laughs> Evde vloglar karışıyor arkadaşlar artık.
<laughs> Ben hiç çekmiyorum.
Evet, sen de biraz daha.
Ben birazcık büyüyünce.
Evet, birazcık büyüyünce. Ay çok tatlı konuştu kız. Çok tatlı konuştu. Masal Hanım da geldiğine göre.
Ay ıslak ıslak patileri. Ay.
Evet, artık artık son on dakikanız var biliyorsunuz değil mi?
Çok güzel dostum.
on dakika.
On tamam.
Evet. Bir, bir lokum daha tamam.
Leo fare gibisin ha.
Ay gerçekten fare gibi duruyor şu an. <laughs>
<laughs>
Ay oğlum ben seni çok severim.
Hmm.
Ay, kafasına vurdu.
Vurur. Onun normal yani.
Ay sabah sabah tost yenmiyor. İçecek var mı?
İçecek var.
İçecek var.
Başka ne istersiniz? <laughs>
Yani kuru kuru olmuyor mu?
Leo iyi misin?
Evet, içecek de vereyim. İyidir, iyidir.
Ay, iyi misin?
Ona bir şey olmaz. Onun kafa sağlam.
Kenarlarını yemeyeceğim, dişim acıyor.
İyi misin oğlum?
Buyurun, limonata. <laughs>
Tam kafaya dıkmalık, o kadar küçük yani.
Evet, o kadar küçük.
Gücünden gücüne. Bak.
Ay, tişörtün ıslanacak.
Tişörtte ben de açarım yani.
Tişörtün ıslanacak. Açtabildin mi? Oynadın mı biraz?
Leo git.
<laughs>
Bir keresinde ne olmuş biliyor musun? Outlet'te bizim e, biz biz açık acıkmıştık derim ben ılgın.
Hmm.
Sonra Migros'tan turşu aldık. Onlar şey dedi. Bıçakla açarız, kaşıkla açarız falan dedi. Sonra ben de yoldayken açtım.
Oo.
Oo!
Oo, şov. Tostçu Leyla. <laughs>
Kitme, Kitmir, heh, Kitmir'in sana selamı var. Leo, Kitmir'in sana selamı var.
Kıtmir, kıtmir. Hazırsanız artık gidebilir miyiz acaba? Acaba artık gidebilir miyiz?
Leo, nine. Leo.
Leo ne yapacak bilmiyorum.
Ya gıcık kardeş.
Havlayacak şimdi arkamızdan.
Leo bırak.
Artık çıkıyorum ben.
Hayır bırak.
Gelmek isteyen gelsin.
Yok ben
Gelmek.
Leo Leo çıkıyor ya.
anne Leo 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 Leo.
Dur. Siz bir anda hemen çıkarsanız çıkmaz. Leo otur.
Leo.
Otur. Otur Leo. Leo otur.
Leo, Kitmir'in sana selamı var.
Otur. Otur. Oturmayın.
Oturuyor, ileri geleceksin kaç.
<laughs> Hadi yürü.
Ayağıma da oturmazsın belki.
Masa masa kapat masa masa.
<laughs> Kapat.
Kapat. Ya ağlayacak şimdi ama yukarıda babam var.
Allah'ım ya. Ağlamaz o baba.
Arabayı çekeceğim seninkiyle mi?
Hay buna gidiyoruz.
Öyle.
Bir de arkadaşlar benim arkadaşım yanıma oturacağı için geliyorum bir de buraya.
Hı.
Kim geliyor?
Evet, onlar vlog.
Deroş.
Derinler anneannesiyle gidiyor.
Derin gelmiyor. Derin gelmiyor.
Ha.
Evet, anneannesiyle gidiyor.
Neyse ben arkada oturmayı seviyorum.
Bu arada ben de hazır bir vlog olmuş oluyorum. Sen çekerken ben konuşmayayım. Sen, sen çek. Sen çekiyorsun. Ee, benim önceden vloglarımı sen tutup çekiyordun. Şimdi kim çekecek? <laughs> Üç aydır bu anı bekleyen çocuklar.
Alalım.
Üç aydır değil, bir haftadır.
Evet.
Diyelim.
Ay ben bunun şeyini unuttum.
Neyine?
E, su nasıl geliyordu ya bunda?
E şuna, evet onunla.
Hayır.
Allah.
Aa nasıldı lan? Unuttum. Neyse unuttum. Öbür arabayla karıştırıyorum şu an. Hep bunu arabayla karıştırdığım için sürekli böyle hatalar yapıyorum. Evet, şimdi okula doğru gidiyoruz.
Bir okula gidip şimdi Ecemleri alacağım.
Kemerleri bağlayalım.
E, camları mı alacağız?
Ecemlerle birlikte, hayır. Ecem yukarıdan aşağı doğru inecek.
Aa, Çari.
Birlikte gideceğiz.
Evet.
Baba.
Evet arkadaşlar, okulumuza geldik.
Arkadaşlar okula geldik. Arka sıra.
Evet, okulumuza geldik. Hazır mısınız çocuklar?
Evet, bir de Ecem on beş dakikaya geliyormuş. Maşallah yani okul bitişinde sonunda gelseydin.
<laughs> Şarkıya bakın.
Zaten ben anlamadım. Yaza girerken kışın aldım.
Şarkıya bakın. Sizi karşılayan şarkıya bakın. Aa, okulda süslemişler. Çok güzel. Herkesin içi kıpır kıpır olduğuna göre.
Kıpır kıpır.
Evet.
<laughs> Ya.
Ta kendisi geri gelmiş demek.
Anne ya. Anne ya.
<laughs> Can mı ya? Aa, şu kız da Ecem'e benziyor.
Ay yuh ya. Kız kumral.
Hadi bakalım. Ne güzel. Hayırdır inşallah.
Ay yeter tamam arkadaşlar. Okuldan sonra görüşürüz.
<laughs> Evet, hepsini okula yolladım.
Anne ağlayacağım.
Okula yolladım arkadaşlar. Ben şimdi eve gideceğim. Pilates yapacağım. Sonra e, pilates yaparım. Sonra kahvaltı yaparım. Sonra kahvaltı. <laughs> Sonra kahve içmeye dışarı çıkabilirim falan filan yani. Gerçekten çocuklar okula baktım. Ama işin şakası. Ama işin şakası arkadaşlar. üç ay boyunca yapışık ikiz gibi gezdiğimiz için gerçekten özleyebilirim. Özlerim yani. Ee, böyle bir ev boş gelecek. Leo var. İşte Leo ile takılırız. Leo ile oynarız. Leo'yu sahile götürün falan. Böyle ama çocuklarla da böyle sürekli bir şeyler yapıyorduk. O yüzden böyle e, bana şey olabilir. Bir boşluk olabilir yani. Neyse, hayırlısı. Allah böyle güzel günlerine hepinizin göstersin inşallah. Böyle e, çocuklar gerçekten okulu önemseyin. Bu da Leyla ablanızın size bir önerisi olsun. Böyle işte biz YouTube, TikTok falan çekiyoruz tabii böyle. Ama bunlar böyle aslında fasafiso şeyler. Yani bir günlük şeye bakar mesela. In, yani Instagram olmayabilir ya da popülaritesi gidebilir, YouTube'un gidebilir. Ama bir mesleğiniz olursa hep sizin olur yani o meslek. O yüzden ben mesela Masal'a da söylüyorum. Mutlaka o oyuncu olmak istiyorum falan filan diyor. E, oyuncu olabilirsiniz. E, dışarıdan böyle kurslarına gidebilirsiniz. Tiyatro eğitimi alabilirsiniz. Bunun için böyle e, ama üniversiteyi de kazanmasını istiyorum. Yani o konservatuvar olarak istiyorum ama ben başka ek bir iş olmasını ve başka bir iş daha kazanmasını isterim yani. Çünkü belki de yani yaşı küçük uymayabilir. Belki o hayatı sevmeyebilirsiniz. O meslek şu an size güzel gelebilir ama sonra gelmeyebilir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hep bir işiniz olsun arkadaşlar. Üniversiteyi önemseyin. Yani ne kadar güzel olursanız olun.
Ee, ama akıllı olmanız çok daha önemli bence. Yani aptal olup güzel olmayı tercih etmezsiniz diye düşünüyorum. Yani her işi e, bir elinizde mesleğiniz varken yapabilirsiniz. Mesela Instagram influencer olabilirsiniz ama bir avukat kendi olabilirsiniz. Bir psikolog kendi olabilirsiniz. O yüzden e, mutlaka bir üniversiteniz olsun diye düşünüyorum. Kızlara da hep bunu söylüyorum. Yani akıllı düşünsenize böyle e, çok güzel bir üniversiteden mezunsunuz. Yurt, daha sonra yurt dışında işte okumuşsunuz ve böyle bir influencer'sınız. Ya, ya da lise mezunu, hiçbir şey olmamışsınız. Sadece influencer'sınız. Hangisini tercih edersiniz ya da insanlar hangisini daha çok takdir ederler? Onu düşünün. O yüzden bence e, üniversiteyi çok önemseyin. Hani böyle TikTok çekiyoruz, para kazanıyoruz, işte kolay yoldanmış gibi falan gözüküyor ya. Gerçekten o kadar kolay bir yol değil. Ben otuz yedi yaşında üniversite sınavına girdim, düşünün. E, keşke e, bilgileri <laughs> unutmamış olsaydım. Ama maalesef biraz unuttuğum için e, olmadı yani. Olsun isterdim. Çünkü gerçekten bu o bambaşka bir şey. O üniversitenin tadını, kokusunu almanız gerekiyor yani. O yüzden lütfen bugün okulun ilk günü diye size söylüyorum. Derslerinizi önemseyin. Ee, bunlar yapılabilecek şeyler. Bunları yapmak istiyorsanız, hoşlanıyorsanız yapın. Ama e, üniversiteyi aksatmadan yapın lütfen. Çünkü gerçekten e, onu okumanız bambaşka. Yani o size daha başka şeyler koyacak. Hem içerikleriniz daha güzel olur, daha güzel ortamlarınız olur. Yani aptal, e, aptal bir influencer, aptal bir YouTuber olmaktansa herkes aa bak bu kızı örnek al diyebilecekleri bir influencer veya YouTuber olmanızı tercih ederim. O yüzden çocuklara da hep bunu söylerim. Evet, yapmak istiyorsanız yapın ama üniversite yani okulu hiçbir şekilde aksatmadan, bizim birinci önceliğimiz okul. Okul aksatılmadan yapılacak her şeyden önemlisi. O yüzden lütfen siz de Leyla ablanızı seviyorsanız bunu dikkate alın derim. Kızlar geldi. Kızlar geldi ve Masal vlog çekiyor arkadaşlar. <laughs>
Ay Leo kaçıyor.
Vlog, vlog çatışması oldu. <laughs> Evet, Leo, Leo önce bir
Leo, özlemiş bizi ya. Özlemiş ya. Bak kaçacak bak.
Leo önce bir özlem gidersin.
Bak bak. Leo.
Beni istiyor beni.
Kapıyı kapatın da sonra bırakırsın.
Bak.
Hı?
Evet, günüm nasıl geçti? Günüm çok iyi geçti.
Evet, biz seni anlatırken dinleyelim.
Ee, evet,
Ah!
Ha.
yani en sevdiğim ders edebiyat.
Ha, edebiyat.
Baba!
Evet.
Allah Allah.
Hocadan kaynaklıdır belki, bilmiyorum.
Evet. Evet.
Öyle. Başka da çok bir şey yok yani.
Güzel miydi?
Evet.
Öykücüm senin?
Sınıfımı da karşı sınıfları da arkadaşlarımı da çok seviyorum.
Öykü.
Üstüne yemek dökmüş. Gitti mi? Allah!
Öykü senin nasıldı?
Çok güzel.
Sus be!
Babalak, babalak. Ah! Ayağımı yedim.
Ben çok açım, hemen yemek yiyeyim.
Babam nerede? Babam nerede?
Leo sus artık.
Baban geliyor. Hı? Dersler nasıldı?
Güzel.
Oh, başlıyor benim serüvenim. Çocuklar ders yapın.
Ders çalışın.
<laughs>
Ders çalışın.
Aydan konu işlemedik. Şimdiden başlama ama.
Evet.
Başlayacağım. Ben bugün senin maçın var bu arada.
Anne daha başlama.
Başlamak istiyorum ama özledim, özledim ama özledim, özledim, özledim.
Hayır, yarın, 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 yarın.
Bana, bana, bana.
Vallahi çıkarım.
Evet arkadaşlar, bir okul rutinini burada bitiriyorum gelişiyle. Öyküye bakın Allah size. Hepinizi çok seviyoruz. Masal kendi videona devam ediyor. Onunkini ne zaman yapar atarım bilmiyorum. Ya ikisinden birini bugün atarım.
Açım.
Bugün atar size yayınlarım. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Masal'ın kanalına da abone olun. Çok çabuk yüz bin yapalım ki plaketi gelsin şöyle Masal Günay yazar. Öykü'ye de e, bir iki sene sonra kanal açacağız. Öykü şimdi orada çalışıyormuş, yanıyormuşsun.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ha.
Babam bana şey demişti. Ee, ben sana on bir yaşındayken sana araba kullandıracağım demişti. Şu an on bir yaşındayım, kullandırmıyorum.
Ona bir ara bakarsın bir dahaki yaza doğru.
Anne!
Hadi kalk. Hadi bakalım. Görüşürüz.